Arkadaşlar bugün Hello Neighbor 2'nin yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. <coughs> Sabah sabah sesim çıkmıyor. Dün video atamadım. Çünkü öyle. Hello Neighbor'da kalmıştık değil mi biz? Makasımız var sadece. Eski yere gidelim hemen, levyemizi alalım. Şu eski yerden arkadaşlar levye var ya arkadaşlar, eski yerden. Ona gidelim hemen. Aga be. Burası. Ben bu oyunun bitişini hiç bilmiyorum. Hiç anlamadım. Ah be abi. Vay be. Bura ha. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. <clears throat> Uç karga. Kim lan? Evet alalım. <clears throat> Şimdi gidelim. Eski yere gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu Hello Neighbor'ın evine geliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi geldik. Zurnanın zort dediği yere. Bilmiyorum. Ha, bak pezevenk. Bak bak oradan sen nereye? Elimde de levye var. Ana biz o kapıyı açmıştık değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben buradayken aç. Allah. Kaç baba. Oğlum bak. Bizim yukarı kata çıkmamız lazım ama yukarıda katta bir şey var. Benim arkadaşımın dediğine göre. Ama ne var? Birader neredesin ama?
Biraderim. Ana teras kat. İyidir. Buradan direkt aşağı atlarız. Okey. Şimdi biz buraya çıktık. Okey. Buradan direkt atlarız. Okey tamam, sıkıntı yok. Geldi büyük ihtimal ama. Lan burada nasıl be? Oğlum nasıl? Neyse göreceğiz arkadaşlar. Git git kardeşim, gider misin? Arkadaşlar valla bence ben LVL makası şuraya atayım. Tamam mı? Ama lazımsa geri alacağım zaten arkadaşlar. Risk alacağız. Oha oha. Kafa uçmasın demedik de yani. Şuraya bakın. Şu bankın şuraya koyayım. Ananın Tamam ya, şuraya koyayım. Tamam okey. Buradan da sektirelim şu levyeyi. Anasının nikahına sekme ama. Heh. Arkaya sekti ya. Tamam. Tamamdır. Şimdi biz gidelim. Tamam mı? Yukarıya risk alalım. Bu nerede ki? Yukarıda mı? Bence bu koltuğa oturuyor. Yok. Ha. Geliyor ya. Ünlem işareti de çıkmıyor ya. Ünlem işareti çıksa tamam diyeceğim de yani. O da çıkmıyor. Tipe bak. Bakamıyoruz ki buradan da. Nerede oğlum bu? Yok. Nerede lan? Yok. Allah Allah. He, burada. Merhaba. Otursana sen bir sandalyeye. Çıkıyor yukarı. Ben şuraya risk alacağım. Şuraya gideyim. Allah Allah. Şurayı nasıl açacağız biz?
Şimdi oğlum. Geliyor vallahi. Koş. Bu da mı kilitli ya? Allah Allah. Her yer kilitli arkadaşlar. He, şurada bir kapı var. O levye için. Levye lazım ona. Of ya. Levye lazım ona birader. Keşke levyeyi yanıma alsaydım. Çıktım ben geri altıma sıçarım. Yok. Makas var lan şurada. Yok ki. Nerede lan bu? Zıplama zıplama. He, yukarı. Çıkmıyor. Hiç görmedim. Tam görmesin. Ha, gördü. Gel gel buraya. Kıza bak. Biz levyeyi alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani levye lazım onun için. Onun için oğlum anahtarları nereden bulacağız biz? Biz anahtarlar lazım onlara yani. Başka çözümü yok bunun. Merhaba. Ustam neredesin? Kazım Usta. Alo. Neredesin oğlum? Gel. Gel. Tamam gel. Buraya gelemiyorum zaten. Kapıyı açacak şimdi. Tıs. Gidiyorum ha. Bak giderim. Kankacığım kış kış bak yapıyor bak. Kapat kapıyı. Koltuğa oturduğun an ben yukarı çıkacağım. O dolaba ineceğim. Yani kendimi kapatacağım. O dolaptan da o araba diyorum. Ne alaka araba? Kapıyı açacağım. Git kanka git. Heh, heh, aferin sana. Burası da bu ne ya? Şuralarda bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, anahtar lazım. Anahtar için ne yapacağız ki? Yok. Anahtar yok.
Ananı satayım. Altıma sıçtım. Pezevenge bak. Oh. Var ya altıma sıçtım altıma. Ama ben anahtarları nereden bulacağım? Anahtarı yok. Şunu atayım şuraya. Bir şey lazım değil yani bunlar. Oğlum anahtarı bulmak için nereye gitmem lazım ki? Allah Allah. Ya gelecek ama galiba yapacak bir şey yok. Nasıl lan o zaman? Ne yapacağız ki? Ananı. Anahtar var ama bu hangi anahtar? Bu hangi anahtar acaba? Bence ne? Ya alma anahtarı. Alma ya. Git dedim anahtar. Biz o anahtarı almamız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz onu alacağız. O ama içeri girdiğinde alacağız onu. Sonra kaçacağız buradan. Bu buraya yine girecek. O kapıdan alan birini deneyeceğiz. Açacağız. Kapıyı da kapat. Neredeydi? Nerede? Şimdi. Şimdi buraya gitmesi lazım. Bakıyorum buradan. Gitsin oraya. Değil mi? Vallahi gitti. Koş. Sıra sıra dene. Ha, tamir şeyi. Aman yaparız bunu. Anahtar bu değil. Gelme ya. Of. Oğlum ne nasıl ya bu kadar? Önüne hemen çıktı geldi bu. O anahtarı almamız lazım. Nerede bu? Oğlum başka kapı var. He, şu kapı var. Galiba o ya da bu. Nerede o? Lan pezevenk git. Oğlum çok hızlı lan bu.
Tamam. Net bir şey değil mi? Bence bu. Gelsin gideceğim ki. Lan. Nerede oğlum? Kapı kapandı. Nerede bu? Hı, çıktı. Hadi hadi gel şu merdivenden hadi. Bu nasıl geliyor ya? Çarpılmışım. Ne bekliyorsun ki bir Hello Neighbor'dan? Ne bakıyorsun yani? Nereden gidecek? Nerede ki bu? Bekliyor burada. Oraya gidecek. Tamam, o girdiği an ben çıkacağım. Bak ya. Of arkadaşlar vallahi ben anahtarları nereden bulacağım ki ben? O anahtar zaten bir kapıyı açıyor. Kapıdan da anahtar çıkıyor. Diğer kapıyı açıyor. O kapıdan da anahtar çıkıyor. Diğer kapıya. Oradan alet şey çıkıyor. O kapıyı açıyorsun ve bitiriyor musun? Bu mu? Aldım anahtarı. Bence bu anahtar bir boka yaramıyor var ya. Ama boşuna koymazlar. Nerede? Yukarıda değil mi? Yok arkadaşlar, bu ne ya? Nerede lan bu? Ay, bu nereden? Ya şimdi buradan mı çıktı zaten cidden ya? Ananın. Lan geliyor. Ne bileyim, ben gidiyorum. Bunu aldım, bunu. İster misin? İstiyor musun bunu? <laughs> Abi bokumu alırsın. Atalım da atmak zorundayım çünkü. Tamam. Oğlum açacaksın lan sen bir yere. Bekle. Heh, gir kanka oradan. Aferin sana. Aferin. Sen lan. Açacağım oğlum bir yere. Heh. Açtım be.
Sonunda ama açtım ya. Buraya ağırlık koyacağız belli. Evet. Bir şey yok mu burada? Bir yer açıyor çünkü de. Hani lan? Bir şey yok ki oğlum. Allah Allah. Ama ne ağırlığı koyacağız biz? Ağırlık yok vallahi. Ağırlık olsa koyacağız da arkadaşlar, yok. Ağırlık yok. Allah Allah. Neyse, merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Bay bay. Of, açtık sonunda ya. Ben diyorum ki nereye açıyor, nereye açıyor, nereye açıyor. Sonunda açtık arkadaşlar. Yani oradan bir ağırlık bulurum ben illa. Video dışı yaparım ya da ben bunu. Video dışı ama yapmam da son anahtarı bırakırım o kapıyı açmak için. Yani daha ben de bir gezeyim biraz evde. <laughs> Oğlum bir saniye lan, ne oldu? Çok komik bir şey oldu galiba ama. <laughs> Ay. Şunları alayım da arkadaşlar. Lan. Şunu alayım. Al artık, al artık. Aldım. Başka bir şey yoktu zaten. Neyse arkadaşlar o zaman. Video burada bitsin. Yani iyi bir bölüm oldu. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.